Dursun konuşuyorlardı. Temel Dursun'a sorar. Yavaş yavaş yolda giderken savaş çıkarsa yandık galiba. Dursun düşündü. İki olasılık var dedi. Ya çıkar ya çıkmaz. Mesele çıkarsa iki olasılık var. Ya çürüye çıkarız ya da askere alınırız. Çürüye çıkarsak mesele yok. Askere alınırsak iki olasılık var. Ya geri cephe ya ileri cephe. Vay Temel, sen ne kadar akıllıymışsın. Savaşı ya kazanırız ya kaybederiz. Kazanırsak mesele yok. Kaybedersek iki olasılık var. Ya esir düşeriz ya ölürüz. Esir düşersek mesele yok. Ölürsek iki olasılık var. Ya gömerler ya da kağıt fabrikasına yollarlar. Gömerlerse mesele yok. Kağıt fabrikasına yollarlarsa iki olasılık var. Ya gazete kağıdı ya da tuvalet kağıdı. Gazete kağıdı olursak mesele yok, değil mi? <laughs> Tuvalet kağıdı olursak bak o zaman işte poku yedik.